Herkese günaydınlar, merhabalar. Abiler, kardeşler, bir kadro çıkartalım, inşallah beğenirsiniz. Şurada güzel bir çakmaklı var. Kanadı işaretli. Bir. İki, dumanlı. Eli ayağı düzgün. Kaportası yerinde bir tane cicibaş mavi. Üç. Bir mavi daha. Dört. Başka. Bir tane çakmaklı. Beş. Sabuni altı. Dumanlı yedi. Mavi sekiz. Dişiye benzer yine. Mavi dokuz. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha atalım oraya. Erkeğe benzer sazlı mavi. on. Kutuyu dolduralım, on iki yapalım. Abiler Çorum'a benzer. Çok güzel bir kuş. on bir. Bir tane daha burada Çorum vardı. Burada. Bunun ayağında şiş var. Şurada. Bu olmaz. on bir. Şurada arka tepe. Göz rengi falan mükemmel. Bakın. on iki tane kuş var. Burada on iki tane kuş var. Alın abi, hızlı gitsin ya. Ne yapalım? Burada on iki tane kuş var. Bunların hepsi sadece bin iki yüz lira. Tanesi yüz liraya geliyor. Alın. Ka- kanalı sürekli takipte tutun. Yeni videoları kaçırmamaya çalışın. Bu şekil çok ucuza, çok uyguna kuşlar atacağım. Bilginiz olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.